Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, çok değerli İl Genel Meclisi Başkanımız, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz, kıymetli basın mensupları. Sinop'ta temel sektörlerin rekabetçiliğinin arttırılması projesi kapsamında düzenlemiş olduğumuz basın toplantısına hoş geldiniz. Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı öncülüğünde ve yerel paydaşlarımızın işbirliğinde hazırlanan Sinop'ta temel sektörlerin rekabetçiliğinin arttırılması projesi, Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti desteğiyle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca yürütülen Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında uygulanmaktadır. Projemizin toplam bütçesi on nokta beş milyon avrodur. Proje ile amacımız su ürünleri avcılığı ve yetiştiriciliğinde bölgemizde sürdürülebilir ekosistemin yakalanmasıdır. Dünya genelinde su ürünleri verilerine baktığımızda iki bin on sekiz yılında üretimin yüz yetmiş sekiz buçuk milyon ton civarında olduğunu görüyoruz. Birincil satışlar dört yüz bir milyar dolar e, ekonomik büyüklüğe ulaşmış durumda. Üretimin bir miktarı ise ikincil bir işleme tabi tutularak ekonomiye artı katma değer sağlıyor. Buradan da elde edilen gelir yüz altmış dört milyar dolar. E, dünyadaki yüz yetmiş sekiz buçuk milyon ton balıkçılık üretiminin doksan altı buçuk milyon tonu avcılık, seksen iki milyon tonu ise yetiştiricilikle elde ediliyor. Küresel trende baktığımızda avcılık seneler içerisinde dalgalanma gösterirken yetiştiricilik düzenli ve keskin bir artış göstermektedir. Dünyada olduğu gibi Türkiye'de de su ürünleri sektörü her geçen gün gelişmektedir. iki bin on sekiz yılında Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre e, avcılık ve yetiştiricilikle yapılan üretim miktarı birbirine oldukça yakındır. Toplamda yaklaşık altı yüz otuz bin ton su ürünleri üretimi Türkiye'de yapılmaktadır. Ee, Karadeniz balıkçılıkta oldukça önemli bir yere sahiptir. Türkiye'de en çok avcılığı yapılan hamsi ve diğer e, deniz ürünlerinin bazılarının tamamı gene bazı türlerinde büyük çoğunluğu Karadeniz'de avlanmaktadır. iki bin yılı sonrasında toplam deniz ürünleri avcılığının yüzde yetmişi yüzde sekseni arasındaki bir rakamı Karadeniz'den sağlandığını görüyoruz. <clears throat> Önceden ülke içerisinde daha çok iç sularda yetiştiricilik yapılırken son yıllarda denizcilik, denizlerde de yapılan yetiştiriciliğin hızlı bir artış gösterdiğini gözlemliyoruz. Yapılan bilimsel araştırmalara göre ise önümüzdeki yıllarda su ürünleri yatırımlarının daha da artacağı tahmin ediliyor. Bu kapsamda yetiştiricilik üretiminin gelecekte artmaya devam edeceği ve toplam üretim içerisindeki payının yükselmesi bekleniyor.
Ajansımız öncülüğünde iki bin on iki yılında fikir aşamasıyla başlayan projemiz iki bin on dört yılında Rekabetçi Sektörler Programı'ndan destek almaya hak kazandı. iki bin on sekiz yılı sonunda Avrupa Birliği Komisyonu tarafından da onaylandı. iki bin yirmi yılında <clears throat> müşavirlik ve inşaat ihalelerinin yapıldığı bir yıl oldu. Teknik yardım ve mal alım ihalelerinin hazırlık çalışmaları devam etmekte olup iki bin yirmi bir yılında ihale aşamasına geçilmesi planlanmaktadır. Sinop'ta öne çıkan turizm ve su ürünleri sektörlerinde ekonomik potansiyelin harekete geçirilmesini odağına alan projemizin, işletmelerimizin rekabet gücünün, verimliliğinin ve pazarlama etkinliklerinin arttırılmasına, Ar-Ge ve teknoloji altyapısının oluşturulmasına, istihdam imkanlarının geliştirilmesine, arası işbirliği düzeyinin arttırılmasına katkı sağlaması hedeflenmektedir. Ayrıca su ürünlerinde çeşitlilik, katma değer, farkındalık artışı sağlanarak Sinop'un su ürünleri sektörünü yönlendiren merkezi bir il konumuna getirilmesi hedeflerimiz arasında yer almaktadır. Projemizin ilk ayağında Sinop Organize Sanayi Bölgesi'nde yaklaşık yirmi dönüm alanda su ürünlerinin işlenmesi, şoklanması ve depolanması üzerine tesis inşa edilecektir. Sinop ilimiz başta olmak üzere Karadeniz bölgesinde faaliyet gösteren işletmeler proje ile kurulan ortak kullanım tesisinden faydalanacak ve rekabet güçlerini artıracaklardır. İşletmelerin üretim ve pazar koşullarının iyileştirilmesine, mevcut ve muhtemel pazarlar ile entegrasyon sağlanmasına katkı sağlayacak tesis ile su ürünlerinde ticarileştirilebilir ürün sayımızı arttırmış olacağız. Projenin ikinci ayağında su ürünleri ve turizm sektöründeki işletmelerimizin iş geliştirme ve girişimcilik faaliyetlerini desteklemek üzere KOBİ Destek Merkezi kurulacaktır. Bu merkezde sunulacak eğitim ve danışmanlık hizmetleri ile işletmelerin üretim ve hizmet kapasitelerinin iyileştirilmesini hedefliyoruz. Projenin üçüncü ve son ayağında ise ajansımızın faaliyet bölgesinde turizm sektöründe rekabetçiliğin arttırılması için T R seksen iki bölgesi Turizm Master Planı, e, destinasyon tanıtım stratejisi ve kümelenme yol haritası hazırlanacaktır. Ayrıca e, ilimizde ilk defa iki alanda kapsamlı bir şekilde destinasyon alan planlaması yapılacak. Bu vizyon projeler ile Sinop destinasyonu daha da güçlenecektir. Sinop'ta yapılan en büyük bütçeli yatırımlardan biri olan projemizin uygulama süresi otuz aydır. iki bin yirmi üç yılı ortasında işletmelerimizin hizmeti, e, hizmetine başlamasını hedefliyoruz. iki bin yirmi yılında gerçekleştirilen müşavirlik ve inşaat ihalelerinde Sinop Belediyesi, Sinop Üniversitesi, Sinop İl Özel İdaresi, Sinop Ticaret ve Sanayi Odası ve ajansımızdan çalışanlar görev almışlardır. Salgına rağmen aylarca ihale süreçlerine katılan personele bu vesileyle teşekkür ediyoruz. Projenin bugünlere gelmesinde çok büyük katkıları olan başta Sinop valilerimiz olmak üzere kıymetli yönetim kurulu üyelerimize, tesisin işletme ortakları Sinop Belediyesi, Sinop İl Özel İdaresi, Sinop Ticaret ve Sanayi Odası ve Abalı Köyü Su Ürünleri Kooperatifine, Proje geliştirme süreçlerinde ajansımıza destek olan ve katkılarını sunan Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün çok kıymetli ekibine, proje geliştirme ve yürütme süreçlerinde görev alan ve alacak olan kurum ve kuruluşlarımızın çok değerli temsilcilerine, katkı sağlayan tüm kurum ve kuruluşlarımıza biz ve siz değerli basın mensuplarına teşekkür ederiz. Projemizin Sinop'a ve bölgemize hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Doktor Sayın Serkan Genç'e konuşması için teşekkür ederiz. Yani e, Türkiye'nin en mutlu şehriyiz, en tonton insanların yaşadığı şehriyiz. İnşallah en çok tercih edilen, yaşam anlamında en çok tercih edilen bir şehir olma sloganıyla yola çıkmış oluyoruz. Bu bölümde de Sayın Valimize e, konuşmalarını yapmak üzere sözü bırakıyorum.
Evet. Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, Özel Ajansı Genel Sekreterimiz, e, değerli basın mensupları. Serkan Bey'in de az evvel söylediği gibi Sinop'ta temel sektörlerin rekabetçiliğinin arttırılması projesi Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti Mali, e, Mali İşbirliği çerçevesinde finanse edilmekte. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yürütülen Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı projenin yürütücüsü olmaktadır. Su ürünlerinden elde edilen gelirlerin arttırılması, su ürünlerinin ekosistemin geliştirilmesi ve bölge üzerinde Sinop'un bir cazibe merkezi haline dönüştürülmesi amacıyla iki bin on iki yılında kurumlarımız kuzka öncülüğünde çalışmalarına başlamış. Sinop'ta su ürünleri alanında faaliyet gösteren tüm işletmelerin ortak kullanımına yönelik su ürünlerini işleme, şoklama ve depolama hizmetlerini sunacağı bir tesis tasarlanmış. Hazırlanan proje iki bin on dört yılında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na sunulmuş ve de destek almaya hak kazanmıştır. iki bin on sekiz yılında proje tanımlama dokümanının onaylanmasına müteakip ihale hazırlık çalışmalarına geçilmiş. iki bin yirmi yılında müşavirlik ve inşaat ihaleleri Ankara'da gerçekleştirilmiş olup iki bin yirmi bir yılında ise teknik yardım ve mal alım ihalelerinin yapılması planlanmaktadır. Projeyle kurulacak tesis son otuz yıl içerisinde Sinop'umuzda yapılmış en büyük bütçeli yatırımlardan birisidir. Kalkınma Ajansımızın öncülüğünde yürütülen projede valiliğimiz, özel idaremiz, ticaret odamız, belediye başkanlığımız, üniversitemiz ve Abalı Köyü Su Ürünleri Kooperatifi paydaş olarak yer almaktadır. Yaklaşık az evvel de belirtildiği gibi otuz ayda tamamlanması e, planlanan projemizin yer teslimini de geçen hafta beş Mart iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleştirdik Cuma günü.
Yakın bir zamanda da Sinop Organize Sanayi Bölgesi'nde temeli atılacak tesisin on sekiz ayda tamamlanması planlanmakta. Projenin kalan on iki ayında ise teknik yardım faaliyetleri devam edecektir. iki bin yirmi üç yılı ortalarında da tesisimizin tamamlanarak su ürünleri sektörünün hizmetine sunulmasını e, öngörmekteyiz. Bugüne kadar projenin gerçekleşmesinde çok büyük emekleri olan başta kuzka Kalkınma Ajansımız olmak üzere Sinop İl Özel İdaresi, Sinop Belediye'miz, Sinop, Sinop Ticaret ve Sanayi Odası, Sinop e, Üniversitesi ve Abalıköyü Su Ürünleri Kooperatifi yönetici ve çalışanlarına teşekkür eder. Projenin bundan sonraki süreç, süreçlerinde de kendilerine kolaylıklar dilerim. Projemiz Sinop iline hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Valim.